Merhaba arkadaşlar, bu videoda bir TikTok videosunu telefonunuza nasıl indirebileceğinizi anlatıyoruz. Bunun için tabii ki öncelikli olarak TikTok'u başlatmamız gerekiyor arkadaşlar. TikTok'u başlattığımızda sağ tarafta dikey bir menü var. O dikey menüde altta 3 tane yan yana nokta var. Bu 3 tane yan yana noktayı tıklamamız gerekiyor arkadaşlar. 3 tane yan yana noktayı tıkladığımızda arkadaşlar şöyle bir menü karşımıza geliyor. Gördüğünüz üzere ilk seçenekte videoyu kaydet seçeneği var. Biz de videoyu kaydet seçeneğini tıklayacağız. Videoyu kaydet seçeneğini tıkladığınız zaman arkadaşlar bir progress bar gözükecek. Yani bir ilerleme, yüzdelik olarak ne kadar ilerlediği gözükecek ve size paylaşma seçenekleri gelecek. Eğer bir yerle paylaşmak istemiyorsanız, sadece telefonunuzda kalsın istiyorsanız bitti demeniz yeterli. Bitti diyoruz arkadaşlar. Şimdi telefonumuzda bunun inip inmediğini kontrol edelim. Fotoğraflarımıza bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar videomuz indirilmiş ve telefonumuzda bu şekilde TikTok videolarının pek çoğu indirilebiliyor. Hepsi olmasa bile. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.